Yeniden merhabalar, Fenassi abiyle haber kuşağındasınız. Bugünkü başlığımız The Simpsons yine mi bildi? Şimdi haberin detayına geçmeden önce yakın zamanda yaşadığımız deprem felaketi sonrasında dünya medyasına düşen bir başka haberi hatırlatmak istiyorum size. Simpsons dizisinde on altıncı sezonun Mobile Homer isimli on üçüncü bölümünü sosyal medyadan paylaşarak popüler dizinin Kahramanmaraş depremini önceden bildiği iddia edilmişti. Hatta şöyle bir şey vardı. Geminin Türk bayraklı olduğu görülüyor ve gemi kaptanı Kuzeyde Bir Yer isimli dizinin D V D'lerini, altını çizelim, Kahramanmaraş'a yani deprem bölgesine yetiştirmek zorunda olduğunu ifade ediyordu. Şimdi yeniden bir Simpson haberi dünya medyasına düştü. Hemen habere geçelim. Şimdi burada bazı ıvır zıvırlar var. Bunları geçelim, vakit kaybetmeyelim. Yakın gelecekteki olayları tahmin etmesiyle gündeme gelen Simpsonslar, Disney'in Fox'u satın alması, Trump'ın başkanlığı, Kamala Harris'in başkanlığı, Kolomb heykelinin başının kesilmesi, akıllı saatler, Ebola virüsü, koronavirüsü, eski Beatles mektubu, on bir Eylül saldırıları ve Lady Gaga'nın Super Bowl'dan havaya uçması, Greta Thunberg'ün ikonik iklim değişikliği konuşması ve Game of Thrones'un dönüşüne kadar pek çok olayı öngörmeyi başardı. Sosyal medyada son olarak Donald Trump'ın davasının bilindiği söylendi. Evet, her boku biliyor herifler. Şimdi bir Twitter kullanıcısı, Hidden King isimli bir Twitter kullanıcısı şöyle bir tweet atmış. Twitter'da Hidden King kullanıcı adıyla paylaşım yapan bir kişi beşinci sezonun on dördüncü bölümü olan Lisa Malibu Stacy'ye karşı bölümünde Donald Trump'ın davasının önceden tahmin edildiğini söylemiş. Sosyal medya kullanıcısı ilk olarak on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan dört yılında yayınlanan bölümde haber spikeri Ken Brockman'ın yeni Malibu Stacy bebeğinin piyasaya sürülmesiyle ilgili uzun bir raporu olan bir fotoğrafı paylaştı. Lisa Malibu Stacy'ye karşı isimli bölümde haber spikeri Brockman, A B D başkanının tutuklanmasından kısa bir şekilde bahsederken yirmi sekiz dakika boyunca Barbie sahtekarlığını anlatıyor. Sosyal medyada gündem yaratmış. Sosyal medya kullanıcılarının dikkat çeken bölümün sonrasında Donald Trump'ın mahkeme karşısına çıktığı dört Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Barbie filminin fragmanının yayınlanması kehanet iddialarını güçlendirmiş. Sosyal medya kullanıcıları kehanet iddialarının sonrasında gönderinin yorumlar bölümüne koştu. Bir sosyal medya kullanıcısı gönderiye yalan söylemeyeceğim, şimdiye kadarki en çılgın tahmin yorumunu ekledi. Bir başka sosyal medya kullanıcısı ise Simpsons yazarlarından birinin zaman yolcusu olduğuna inanmaya başladım yorumunu yaptı. Sizlerin bu konuda düşüncelerini merak ediyorum. Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Ben de bu konuyla ilgili, Simpsons dizisiyle ilgili bir video yapacağım.
Şu ana kadar anlatılmayan şeyler çok var. Onları size paylaşmaya, anlatmaya çalışacağım. Bakalım önümüzdeki dönemlerde bu videoyu da hep birlikte izleyeceğiz inşallah. Fenasi abiniz müsaadenizi istiyor, huzurunuzdan ayrılıyor. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım. Hadi eyvallah.